Aman Allah'ım, kanatlarım nerede gıt gıt? Bu eller de kimin?
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, gıt gıtı duydunuz. Bak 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 bak, kanatları gitti ama kocaman kocaman elleri var artık. Koca koca ellerim var.
Bu eller kimin gıt gıt?
Ay, yanıyormuşuz.
Yandı.
Ellerimiz kocaman ama nereye sallasam çarpıyor bak.
Öyle ellerini buldurun her yere böyle pat pıt pıt pıt.
E, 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 elimi sallasam ellisi canlar. Bak bak bak, elimi sallasam bir yerlere çarpıyor. Dinozor mu?
Aa, Dino.
Binebiliyoruz mu? Bizi ıstırmaz inşallah değil mi? Zarar vermiyor değil mi?
Bir tane. Aa, o bize çarptı.
<laughs> Bu kadar çarpacağını düşünmemiştim. Bir dakika.
Ben aa, nereye indik? Burası neresi?
O kadar çarptı ki haritanın dışına çıktı. Sen kimsin? Dönebiliyor mu şöyle?
Şu...
Aa, dönebiliyormuş.
Aa, uçuyoruz.
Ay.
Döne döne uçabiliyoruz.
<laughs> Hayır, bize vurdu. Şap diye ses geldi.
Ha öyle.
Bak bak. Bak bak bak. Aa, ben onlara vurdum. <laughs> Dön dostum, bir de ona vurdum.
Aa.
<laughs> Canlar, koca koca ellerimiz var. Ya boşta geziyoruz haritada bak.
Aa, düşüyor.
R'ye bastığım zaman kendim düşüyorum ama böyle bastığım zaman da dönüyorum bak.
Aa diyerek gitti. Ya çık şuna. Aa, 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 aa.
Oyunda aslında bir amaç amaç.
Yandın yandın.
Yok, bir amaç yok canlar. Oyunda haritada geziyorsunuz böyle. Farklı farklı şeyler var mı bakacağız ama yandık dostum.
E, yanmadık. Yanmadık diyorum, pişmedik biz.
Böyle çek diye bir şey var. Acaba birilerini mi çekiyorum? Yakalayıp çekebiliyor muyum?
Tut şunun ucunu götürelim abi.
Mesela tut. Tut deneyeceğiz. Bak karşıda biri var. Aa, el fırlattı. Çekme dostum, bir dakika.
E, el mi fırlattı?
Çek çek. Aa, çek var bak, gördüm biraz önce el attık. Bak çek dedi, el attık. Çek çek atıyor bak, gördün mü?
El at. Komşu, komşuya bir el at.
Çekebiliyorum kendime.
E atmıyorsun ki, el atsaydın ki.
Nasıl çektim? Aa, çektim bak, gördün mü?
Ha?
Çektim ama o bana vurdu. Döneni çektiğim için vurdu. Ya böyle battle bir oyunu, tamam, haritada geziyoruz, birbirimize böyle zarar da vermiyoruz ama bak gönderdim. Sen ne yapıyorsun burada? Niye saklandın?
Aa diyen gidiyor.
<laughs>
Aa diyen gidiyor. Bu ne?
Burada Nücü Büyük diye bir yer varmış ama girişi kapalı sanırım. Aha geldim.
Ucu büyük ne ya?
Aha geldim. Vurduğun gidiyor bak.
Oo.
Çek yapacağım şimdi. Gel dostum, çektim seni.
Bu iyiymiş. Bak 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 bak.
Niye çekemiyorum şu an ama
O vurdu.
o da onu çekti. Güzel bir harita yapmışlar aslında, tamam mı?
Ay hayır. Bak burada şey var.
Aşağı tarafta şey var. Yukarı parkura mı gidiyor? Eve mi gidiyor?
Parkur mu var orada?
Eve bir çıkalım en azından. Evin etrafında ne var canlar ona bakacağım. Ya amaçsız bir oyun aslında, tamam mı?
Aa!
Kocaman kocaman ellerim var. Ellerinle birlikte dönebiliyorsun. Bir şeyler yapabiliyorsun, düşebiliyorsun.
Kocaman ellerinle böyle böyle.
Uçabilseydin keşke. Uçamıyor bak. Dönerken şurada uçsam mı? Uçabilir mi acaba?
Dön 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 dön.
Uçtum.
Ama nereye düştün?
Hayır, bir pervane görevi görmedi. Ben bir pervane görevi görür mü diye düşünmüştüm.
Uçabilirdik. Ama işte kollarımız çok büyük ya. Onlar bizden daha ağır.
Bak. Bak bak bak. Dönüyorum ama bak.
Ha, geliyor, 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 geliyor.
Dostum hop.
Aa demesi lazım.
<laughs> Gönderebiliyorum bak.
Ha.
Sesler çok ilginç. Sen kimsin burada? Sen yeni mi geldin?
Bu bu bayağı bir tokatçı amca oldu.
Sen de git. Sen de git. Sen de git. Böyle aynen battle yapıyoruz aslında. Tamam, rakiplere yenilmemeye çalışıyoruz.
Allah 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 Allah.
Bak bak, onu da gönderdim, onu da gönderdim.
Biri çekti bizi.
Ama çekilmedim o sırada.
Ne oldu ne oldu, ne var burada? Buraya basabiliyor muyuz?
<laughs> Herkesi gönderebiliyorum.
Şuralara basabiliyor muyuz?
Bunlar ne? Büyük, küçük. Aa, top gönderiyor sanırım. yirmi üç. Büyük, küçük, rengi olsun.
O büyük at.
Dostum bak, biri beni çekti ya.
Evet. Ay.
Biri beni çekti ama.
Ağzımızın ortasına vurdular yine ya.
Mesela şeyin ortası. Bu niye farklı bir şey? Mavi.
Dostum o ses ne? Mesela şu an biri bizi çekti ama gönderdi.
Eee diyerek gitti. <gasps> Oo.
Sakın düşmeyeyim şuradan lavın içine.
Aa, şurada bir buton mu var?
Farklı farklı mesela şeyler de kuruyorlar. Bir dakika dostum. Nerede buton?
Şu yukarıda yukarıda bak. Tam üstü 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 ağacın olduğu yerde.
Şurada mı?
Evet.
Alt taraftan gözüküyor üst taraf. Bu mu?
Hayır.
Bu ne?
Bu ışıklandırma.
Ay! Gelme dostum. Gider misin lütfen?
<laughs> Sen bir yukarı çık.
<laughs> Zamanlamasını ayarlarsan, zamanlamasını ayarlarsan güzel vuruyor ve insanlar yeşil yeşil bir şey atabiliyorlar.
Ha şu.
Dediğin gibi o neymiş bilmiyorum.
Bu bomba mı yoksa? Biri bize tuzak mı kurdu?
Dostum dur. Dur. Bombaymış ya. Öyle her merak ettiğin şeyin üstüne basmayacaksın demek ki. Baksana gıt gıt nasıl kaldı.
Tuzak kurmuşlar bize gıt gıt.
<laughs> Uçuruyorum mesela. Aynen uçuruyormuş. Aa çok güzel.
Oo, ne var haritanın yukarısında ne var?
Döne döne inemiyorum değil mi?
Burada ne var? İçine girebiliyor muyuz?
Aa bu da fırlatıyormuş. Haritaya farklı farklı şeyler koymuşlar canlar.
Fırlatıyor.
En azından ileri tarafa bakacağım.
Aa, orada ileride bak bak ne var? Borular, boru gibi bir şey var.
Şurayı diyorsun değil mi?
Evet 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 evet.
Şuraya gireceğim. Sanırım bu da döndüğümüz zaman, bak döndüğümüz zaman bunlara çarpabiliyoruz böyle.
Izgaranın üstüne in. Aa, kol kası yapıyoruz bunlarla.
Aynen aynen. Burada da bir geliştirmeye çalışıyoruz kendimiz diye düşünüyorum.
Cık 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 cık.
Şimdi dinozor vardı. Dinozora gideceğim canlar. Şu yeşil şeylere do- dokunabiliyor muyum?
Dino. Ne var? Alamıyoruz.
Ha bunlara bir zarar veremiyormuşum.
Lamba mı bunlar? Işıklandırma mı yaptınız?
Dostum bir dakika bir dakika bir dakika kendinize gel.
Nedir yani?
Bırak onu. Bırak arkadaşımı. Dedim ikisine birden.
İkisi ayırdı.
<laughs> Dostum gelme.
Yani yavaş.
Ellerin yeşil ama geliyorum arkada. Benim de mavi. Neye göre renk verdiler bilmiyorum açıkçası. Yani farklı farklı renklerimiz var.
Beyaz vardı. Mavi vardı. Yeşil vardı. Gıt gıt.
Her tondan renk vermişler. Şu makineler ne işe yarıyor canlar? Bu makinaların ne manaya geldiğini çözemem. Büyük diyor mesela. Büyük.
Tamam, oluştur.
Seçtim. Oluştur. Geç mi kaldım? Büyük oluştur.
Büyük oluştur. Bak.
Aa top alabiliyor muyum onu? Çekiyor muyum?
Çek çek çek. Çek yap ona.
Nasıl çekeceğim?
Ona çek yap.
Çeksem de gelmiyor. Hayır. Tutabiliyor muyum?
Hayır.
Tutamıyorum. R kendini yere atıyor.
Ne yapıyorsun sen?
Aa, döne döne gönderebiliyorum sanırım.
Ne yapıyorsun?
Bak burada bizi zıplatıyor burası.
Oo evet. Ama o toptan daha çok uçtuk.
Hop. Ya dinozora ne yapıyoruz mesela? Bunun amacı ne? Bir dakika, elim, elim aşağıda kaldı, elimi çekemiyorum.
Dino. <laughs>
Çok kalın, saplandı yukarıdan uçunca. Aşağı şöyle düşsem. Vallahi elim saplandı.
Hayır.
Çeviremiyorum da bak. Elim aşağıda kaldı.
Elimizin içinde kaldık.
Elim aşağıda kaldı. <laughs> Çıkaramıyorum.
Elimizin içinde kaldık yalnız.
Elimizin içinde kalma. Reset karakter yapabiliyor muymuşuz? Reset dostum.
Eh.
Eh diye atıyor kendini. Onlar demek ki top çıkarıyormuş ve döne döne toplara vurabiliyormuşuz. Bak.
Neredeyiz biz?
Mesela şurada büyük dedim, oluştur dedim, gelecek bir tane daha. Ha geldi.
Geldi. Çok yavaş atıyorsun ya.
Tam bunlar arasına geçip şöyle topları çevirdiğim zaman topları atmış oluyorum. Haritada bayağı gittiler ama. Aa ileri tarafta dönen bir bal kabağı var canlar.
Woo.
Farklı farklı yerler var.
Ah, tam oraya gidiyor.
Hepsine bakmak istiyorum.
Şu an tam oraya gidiyor. Döne döne indik aşağı.
Toplar değil mi? Şu an bu bizi fırlatıyor mesela, başka bir şey yapıyor mu? Yan tarafta da arena varmış. Arenaya da bakmak istiyorum.
Oo, aa, ağzımızın ortasına çarptılar.
Anam! Dostum bir dakika. Düşenin dostu olmazmış. Kalkma sakın.
Kalk. Al. Al.
Çok hızlı kalktı. Demek ki düşen hızlı kalkarsa dostu olsa da olmasa da çok fark etmiyor.
<laughs> İşte düş, düşen ay.
Dostum bir dakika. Sakin. Bu adam var ya ikidir bizi dövüyor ya. Ben anlamadım ki.
Ay. Al, patladı mı?
Yeşil bir alan oluşturabiliyorlar. Nasıl oluşturuyorlar bilmiyorum. Bu ne dostum? Ha, Robux'la alabiliyorlarmış.
Ya ama ama her şey Robux ya.
Robux kullanırsan alabiliyormuşsun. Arenadayım. Var mı gelen?
Her şey Robux ya.
Var mı?
Gel.
Rakip.
Gel sana bir çarpayım.
Hayır ama ben de ona vurdum. İkimiz aynı anda gittik.
Uuu, çok iyi.
Bence berabere gel. Arenaya tekrar gel. Sen gelme.
Üçer beşer oynanmaz bu tekli.
Ay. Tamam sen gelebilirsin artık. Yeni rakip arıyoruz.
Sese bak.
<laughs> Sesleri çok güzel yapmışlar canlar ama yeni rakip var mı? Burada uçarak biri geliyor mu? Gelmiyor. Hadi rakip yok mu ya? Geliyor ama bak.
Gelir ya, gel gel.
Yenilen pehlivan boşuna güreşe doymazlar dememişler.
Gel.
Gel.
Gel gel gel, doymazlar.
<laughs> iki sıfır oldu bence.
Gitti.
iki sıfır.
Yeah.
Kazanan üç sıfır oldu dostum.
Geliyor. Al.
Bence yenilen pehlivan artık güneşe doymalı.
Yalnız o çekmeye çalışıyordu. Al.
Ay üç bir oldu. Ama o da gitti. Bence beraber o nerede?
Nerede?
Öyle bir vurduk ki yok artık. Ha geliyormuş tamam. Onu uzağa göndermişiz.
Geliyor geliyor. Gel kardeş gel.
Gel.
Gel kardeşim. Elini ver bana.
Hayır.
<laughs>
Bu sefer gerçekten o yendi canlar ama daha önceden güzeldik ya. Ha bir dakika bir dakika bir dakika.
Oo, dön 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 dön.
Riskli rengin dışına çıkmayacağım.
Al işte ya.
Nasıl vurdu? Yaklaşmadan vurdu. Geliyorum ikinizi birden yeneceğim.
Aa!
<laughs> Gönderdim canlar. O onu gönderdi. Ben ben kazandım. Ben kazandım. Ben kazandım diye baksana.
Woo! Gıt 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 gıt.
Kocaman elleriyle geliyor mu yine? Dur dostum. Karşıya uçabiliyormuşuz. Daha fazla gidemiyor muyum?
Aa, oradaki ne?
Bak birbirlerinin elleriyle çekmeleri biraz eğlenceli olmuş. Tamam mı? Atıyorum şöyle el atıyorum ama nasıl gönderdiğimi hala çözemedim. Rastgele mi atıyorum yoksa birine tıklayınca mı atıyorum? Dostum.
<laughs> Aa!
Hayır. <laughs> Ucundan döndük.
Son anda.
Ben niye çekemiyorum ya? Rastgele çekiyor mesela.
Rastgele.
Ha, rastgele çekiyordu ama ben anlamadım.
Biraz önce çekiyordun ama rastgele değil ya.
İkisine birden vuracağım şimdi bak. İkisine birden vurdum. <laughs> Biraz önce çekiyordu ama rastgele mi artık süresi mi var bilmiyorum.
Alan yaptılar.
Bak onu çekti ben geri çektim.
Aa, sen çektin.
Gidiyordu geri çektim resmen.
Kurtardık, bize bir can borçlusun gıt gıt.
Gel dostum buraya.
Aa.
Sesler, seslere bayıldım. Sesleri güzelmiş ama oyuna keşke eğlenceli yapabilecek birkaç farklı yer ekleselermiş. Dostum gel. Ay.
Aa, biri bizi çekiyor.
Çekeceğim varsa göreceğin de var. Geldim.
Çekeceğim var. Hayır bak düşeceğim. Çekeceğim varsa derken düşeceğim. Dur bir tane.
Aha. <laughs> Farklı farklı ses efektleri eklemiş. Ay bir de çekti ben. Sakın. Dur geliyorum.
Aa!
Bir dakika köprünün karşısına geçtim ama geliyorum dostum. Gel gel gel.
Demek sen bizi köprüye vurursun.
Yukarıdan pres mi iniyor ara ara? Biraz önce pres çalıştı.
Evet. Diye basıyor.
Neye göre çalışıyor bilmiyorum.
Al. Al.
Demek ki buradaki suda da sıkıntı varmış ya da pres içine girdiğin zaman direkt basıyor canlar. Geldim.
Orası bir su değil bence.
<laughs> Ses efektleri çok güzel.
Ay seslere bak ya.
Bu kısımlara giremiyoruz değil mi?
Akşam oldu.
Aynen oyunda akşam oldu. Ya oyunda yapacak çok fazla şey yok ama en azından böyle birbirimizle eğlenebiliyoruz. Seni çekebilir miyim dostum?
Birini çekip prese sokabiliriz.
Aynen bu tarz şeyler. Bak mesela biri gitti. Şunu niye çekemiyorum ben ya? Peşinden gidiyorum aslında. Aa çektim.
Aa çektin. Al attın, bu tarafa attın.
Çektim de çok çektim. Bir dakika.
O da döndü, gel buraya dedi.
<laughs> Hem çektik hem gönderdik. Yani çekmenin de belli bir süresi var sanırım. Böyle kafamıza göre çekemeyiz. Mesela şunu çekebiliyor muyum?
Aa şey zürafa çok güzel duruyor.
Çekemedim. Ha dinozor diyorsun.
Ama biraz
Dinozor tarzında. Mesela buna niye dokunamıyorum? Şuna gelişine vurabiliyor muyum?
O sana vuruyor.
O ne olursa olsun bize vuruyor canlar. Dinozor bir şekilde şey yok yani, dinozordan kurtulamıyoruz. Dostum sen ne yapıyorsun?
Biz böyle eh diye diye.
Açaydım kollarımı gitme diyeydim diyor ama <laughs> yanlışlıkla vurduk, buradan şuraya fırladı.
Titanic yapıyor. Titanic.
Dur ben de geldim. Ah yer.
Hayır. Ne yapıyorsun?
Bir şey yok. Hayır hayır.
Ne yapıyorsun?
Şuradan kollarımla çıkabilir miyim?
Çık oradan.
Güçlü kollarımla.
Evet.
Ama burada kaldım sanırım. Başka yolu yok buradan çıkmanın.
Hadi ya. Vardır ya.
Başka yolu yok sanırım canlar. Şu uça uça gitmeye çalışacağım.
Arabi.
Yok hayır, başka yolu yok.
Arabi.
Evet canlar, eğlenceli bir oyundu. Ben beğendim. Gıt gıdımızın kanatları yerine kolları vardı böyle. <laughs> Bu tarz oyunlar, bu tarz oyunlar sık sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, şimdiye kadar Oyuncu Aile Roblox kanalına abone değilseniz ki öyle bir şey olmamıştır diye düşünüyorum.
Evet. Canım gıt gıt. Aynen.
Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.